Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü yayınımızda Adana Demirspor özel yayınıyla karşınızda olacağız. Adana Demirspor'da özellikle pazartesi gününden itibaren yaşanan yoğun gündemi Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Boluspor Adana Demirspor maçının yayınını bu videomuzda konuşmayacağız. O maçla alakalı videomuzu izlemek isteyen izleyicilerimiz TFF 1. Lig'de yeni hafta programımızda o maçla alakalı görüşlerimizi dinleyebilirler. Biz bu videoda sadece Adana Demirspor'un pazartesi günü öğlen 1'de başlayan yoğun gündemini konuşmaya başlayacağız seninle beraber.
Aynen öyle. O kadar uzun bir giriş oldu ki ben bile girişte gülümseme attım kameraya doğru.
Normal ama Adana Demirspor'da şu an gündem çok yoğun.
Aynen.
Pazartesi günüyle başlayalım. Sana hiç hoş geldin falan demiyorum. Direkt konuya dalıyorum.
Aynen.
Şimdi pazartesi günü biz burada TFF 1. Lig'de geçen haftaki maçların sonuçlarını, Adana Demirspor Bursaspor maçının özel yayınını konuştuk.
Özel olarak konuşmuştuk zaten. Aynen.
Program bitti. Yarım saat, bir saat sonra bir baktık Mehmet Akyüz gitmiş.
Aynen.
Aa dedik, şaşırdık bayağı bir, hani niye böyle oldu falan. Başkan orada taraftarı sistemini belli eden bir cümle yazdı.
Hı hı.
Cümleden kastım şu.
Ünlem koydu.
Ünlem koydu, bayağı vardı ünlem.
Fazlasıyla.
Bir 20'ye yakın ünlem vardı başkanın yazdığında. İlk bu olayla başlayalım. Mehmet Akyüz'de yolların ayrılmasını doğru buluyor musun?
Hı hı.
Evet, çok formsuz bir Mehmet Akyüz vardı ama Mehmet Akyüz rehabilite edilip hayata döndürülemez miydi?
Hı hı.
Bir Ömer Şişmanoğlu ismi geçiyor Mehmet Akyüz'den sonraki. Ömer Şişmanoğlu'nun kime yararı oldu? Adana Demir olsun konuşacağız zaten ama oradan zaten takım karıştı gereksiz yere.
Aynen.
Kulüp karıştı. Mehmet Akyüz'de yolların ayrılması sence doğru mu yanlış mı?
Hı hı.
Gerekçelerinle açıklamanı istiyorum.
Şimdi sezon başında Adana Demirspor transferler yaptığı zaman da bir cümle kullanmıştım.
Aynen.
Geçen gün Adana Demirspor taraftarı da o benim aynı söylediğim cümleyi yorum olarak yazmıştı videonun altına. Şunu yazdı. Ben de şunu demiştim. Mehmet Akyüz gol atar, maç aldırır. Lanzafeme şampiyon yapar demiştim. Şimdi bak böyle bir oyuncu Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz gol atar, maç aldırır ama öyle golleri kaçırır ki takımı yakar. Bak geçen sezon Boluspor maçında o atamadığı golden dolayı maç 3-1 olacaktı. Atamadı.
2-2 bitti.
<coughs> Döndü.
Son dakikada yedi Adana Demirspor.
Boluspor son dakikada gol attı duran toptan ve maç 2-2 bitti. Adana Demirspor 2 puan kaybetti ve Süper Lig'e direkt çıkamadı.
Aynen öyle.
Şimdi Mehmet Akyüz bu sezonda çok kötü oynuyor. Gönderilme kararına yanlış buluyorum.
Ben de.
Neden yanlış buluyorum? Şimdi oyuncu tamam kötü oynadı, bu ayrı bir konu ama gönderilecek kadar bir durumda yok. Neden yok? Gerçi oyuncu affını istedi ama Oyuncuya da taraftar çok fazla tepki gösterdi. Zaten taraftar tepki göstersin. O kaçırılan goller çok büyük goller ama şunu desinler. Ya oyuncu artık yedeğe çekilmesi gerekiyor. Hani takımdan gönderilme konusu yanlıştı bence.
Sosyal medyanın çok fazla ciddiye alındığını düşünmüyor musun?
Ya ciddiye alınması gerekiyor ama bazı konularda.
Ya başkan da bence hata yapıyor bu konuda. Mesela her yorumu ciddiye alıyor.
Hı hı.
Hani şöyle diyorum ben düşünüyorum.
İşte dediğimiz gibi yani bazı yorumları ciddiye alacaksın, bazılarını almayacaksın.
Ya her yorum da ciddiye alınmaz ki mesela hani taraftar bir oyuncuya laf edebilir. Ha Mehmet Akyüz'e de etmişlerdir, edebilirler. Yani şöyle söyleyeceğim. Bunlar profesyonel oyuncular ve çok ciddi para kazanan insanlar bunlar.
Hı hı.
Hani bir insanın ömür boyu çalışıp kazanabileceği bir parayı bir ayda kazanan insanlar bu isimler.
Aynen.
Haksız mıyım?
Öyle tabii.
2 ayda hatta bu isimlerin bir yılda kazandığı para ömür boyu çalışsan kazanamazsın.
Hı hı.
Hani bu işi yapıyorsan sevaplarına da günahlarına da katlanmak zorundasın bence.
Aynen. Olumlu olumsuz katlanacaksın.
Nasıl iyi oynarken herkes Mehmet Akyüz o oley ağamsın canımsın paşamsın diyorsa kötü oynarken de taraftar seni eleştirebilir.
Hı hı.
Bu her oyuncu için geçerli.
Ama Adana Demirspor taraftarının artık işte bu konuda sabrı kalmadı.
Dünyada
Zaten hani gönderme konusu yanlış, bunu söylüyoruz ama ya Mehmet Akyüz'e şöyle yaklaşması gerekiyordu. Oyuncunun kızağa çekilmesi gerekiyor olarak.
ama herkes eleştiriliyor. Hani bunu bence insanların kanıksaması lazım. Paris Saint-Germain'de bu sene Mauro Icardi de eleştiriliyor mesela.
Hı hı.
Çoğu maçta kızağa çekildi biliyorsun. Ne oyuncular, ne laflar yiyor.
Hı hı.
Messi bile Barcelona'da yemediği laf yok bu sene.
Hı hı.
Mehmet Akyüz de hani eleştirilere göğüs gerip sahaya çıkacak, elinden gelenin en iyisini yapacak. Ha şunu diyebilir gidip mesela hocaya, Cüneyt Hoca'ya. Hocam ben bu aralar çok formsuzum. Bir kendimi bulana kadar beni bir yedek oturt.
Hı hı.
Hani ben bir kendime geleyim diyebilir.
Ya bunu demesine de gerek yok. Hocanın yapması lazım.
Aynen hoca da bunu yapabilir ama hoca illa ısrarla oynatıyorsa sen kötü olan oyuncuyu oynata oynata formsuz olan oyuncuyu da bitirdin.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum hani oyuncu da kendi limitini bilmeli.
Hı hı.
Oyuncu gidip diyebilirdi hocaya. Hocam ben bu aralar çok formsuzum, kötüyüm. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hani bana bir izin, kafa izni gibi, askerdeki kafa izni gibi bunu yapamazlar mıydı?
Hı hı. Ya valla yaparlardı.
Bırakıp gitmek çok kolay. Herkes bırakıp gider ya.
Valla taraftar şu konuda da aslında haklı.
Bana saçma geliyor.
Taraftar biraz da şundan alevlendi. Mehmet Akyüz biliyorsun ısınmaya gitmemişti biliyorsun.
Onun da kendi hataları var. Sana katılıyorum.
İşte ondan dolayı zaten taraftar hep şunu düşünüyor.
Doğru diyorsun.
Ya sen hem ısınmaya gitmedin, tepki gösteriyorsun. Oynayınca da öyle goller kaçırıyorsun ki bizi puanlardan ediyorsun. İşte taraftar bunu da düşünerek Mehmet Akyüz'e çok fazla bir tepki gösterdi. Ama Mehmet Akyüz bu tepkileri hak ediyor. Çünkü işte ben de sezon başında o yorumu yaparken bunları görüyorum. Neden? Mehmet Akyüz bu golleri kaçırıyor yani. Ya şöyle bir durum var. Bazı oyuncu formsuzdur. Pozisyona girer atamayabilir. Ya Mehmet Akyüz'ün sence o Penaltı çizgisinden, şeyinden, noktasından o golü kaçırması veya öbür karşı karşıya kaçırdığı gol kabul edilebilir mi?
Kabul edilemez. Kabul edilemez.
Köşe bomboş duruyor ya.
Tabii canım.
O nasıl vuruş öyle?
Bir de şöyle bir durum var. Hani sen Mehmet Akyüz'sen. Bu lige de damga vurmuş bir oyuncu Mehmet Akyüz geçtiğimiz yıllara baktığında.
Aynen.
Denizli'yi Süper Lig'e çıkaran oyuncuların başında geliyordu. O golü kaçırma lüksün yok. Onu atacaksın ne yapıp ne edip.
Bir de işte bizim hep söylemiş olduğumuz konu var ya, geçmiş önemli değil, şu anki durum önemli.
Tabii.
Denizlispor'u şampiyon etmesi Adana Demirspor'un hiçbir faydası yok. Adana Demirspor için yapacaksın bunu.
Ne yapacağı?
Yani o golü Boluspor atsaydı geçen sezon o golü, o maç 3-1 bitmişti. Adana Demirspor Süper Lig'deydi.
2 puanla.
Aynen bak çok ince detaylar bunlar.
Tabii.
Ama ince detaylar yakıyor işte. Sezon başında biz ilk haftalarda Padippa'yla Mehmet Akyüz'e çok fazla biz tepki gösterdik. Biliyorsun Adana Demir taraftarından hiç tepki yoktu.
Bu sene.
Özellikle Padippa'yı bile bize karşı korudular.
Aynen.
Ne dedik biz Dippa için? Gönderilmesi gerekiyor demiştik.
Ya şöyle dedik, mücadele ediyor falan ama bitiriciliği yok.
Yok aynen.
Bitiremiyor.
Zaten önemli olan da bitirmesi zaten.
Tabii canım.
Bitiremiyor. Bak geçen hafta yaktı takımı. Taraftar ne dedi? Padippa'nın bu takımdan soyutlanması lazım. İşte bunu bu durumlar olmadan görmek zaten önemli. Biz bunları görüyoruz.
Aynen öyle.
Neden? Biz çünkü objektif olarak bakıyoruz.
Ya testi kırıldıktan sonra bir şeylerin anlamı kalmıyor.
Aynen öyle. Biz bunlara objektif baktığımız için daha ilk haftalarda gördük. Geçen sezonda da söyledik biz bunu Padippa için. Yetersiz oyuncu dedik Padippa.
Mehmet Akyüz konusunda sana şu açıdan da katılıyorum. Mehmet Akyüz mesela Menemen maçında skor 3-0 iken oyundan çıktı. Orada isyan ediyor. Hani net de bir gol kaçırdı bomboş kaleye.
Aynen.
Zaten orada skor 3-0. Sahada kalsan ne olur? Kalmasan ne olur? Hani ve senin yerine de orada bir arkadaşın oyuna giriyor.
Hatta sen bana bir de özellikle sormuştun. Sence kaçırdığı gole mi üzülüyor? Ben alakası yok demiştim biliyorsun.
Bir de orada senin arkadaşın giriyor. O adam da Lanzafeme için diyorum bunu. Bu takımda yer alıyorsa o da bu takımda olmayı hak eden bir insan.
Aynen.
Sokaktan gelen bir adam senin yerine oyuna girmiyor yani. Orada mesela sen ya da ben üstümüze tabii o Adana Demirspor kadrosunda olan her oyuncu Adana Demirspor Kulübü için çok değerlidir.
O da girse yine saygı göstereceksin. Fark etmiyor yani. Hı hı.
Nasıl ben bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'de oynayan her oyuncu ben Tolga Ciğerci'yi sevmiyorum da beğenmiyorum da. Ama Fenerbahçe'nin menfaati için bir şey yapacaksa ben bir taraftar olarak desteklerim. Sen orada senin yerine bir oyuncu giriyor, bir takım arkadaşın.
Hı hı.
İnsan orada hani bir motive eder onu, bir şeyler yapar. Hani sen böyle oyundan küstüm oynamıyorum der gibi gidersen taraftar da bunları önüne getirir.
Aynen.
O zaman çok oynamak istiyorsan iş yapacaksın.
Kesinlikle.
Futbolun acımasız gerçeği de bu.
Aynen öyle.
Sahada yer alacaksan eğer iş yapacaksın. Yapamıyorsan böyle tepki yersin.
Hı hı.
Böyle Lanzafeme orada oyuna giriyor. Orada sen bir arkadaşını bir motive et. Hadi hani hadi aslanım hadi. Sen de git bir şeyler yap der gibi bir şeyler de. Mehmet Akyüz sürekli nalıncı keseri gibi hep kendine yonttu, yonttu, yonttu. Okların ucu çok kötü ona döndü sonunda da.
Aynen öyle oldu. Kesinlikle. Bir de zaten burada kadroya baktığımız zaman da özellikle son oynanan Bursaspor maçına bakıyoruz. 9 tane Metin Korkmaz'ın oyuncusu var. Ya bu takımda bu kadar sıkıntının nedenlerinin başında da Metin Korkmaz geliyor.
Onu çok dedik.
Başkan koruyor belki ama ben başkanı bu konuda uyarıyorum.
Çok dedik.
Yani ben düşüncemi söylüyorum.
Çok dedik.
Sen de söylüyorsun. Metin Korkmaz bu takımın başını yakan isim.
Çok dedim onu ben.
Bursaspor maçında 9 tane oyuncusu vardı. Lanzafeme dediğimiz gibi menajer yüzünden oynatılmadı. Çünkü kendi oyuncusu değil.
Bunu bir daha söyleyelim. Bilmeyenler olabilir. Lanzafeme farklı bir menajerin futbolcusuydu. Oyuncu bilerek oynattırılmadı belli güçler tarafından.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başkanın alakası yok bununla ama.
Kesinlikle başkan alakası yok. Menajer oyunları işte.
Murat Başkan hatta sürekli Ümit Özat'ı arıyor. Oyuncuyu neden oynatmıyorsun? Bir sıkıntı mı var? Oyuncu ailesiyle burada. Çocukları ve hanımıyla.
Aynen.
Hani geçen sene Stokes'un iki tane hanımı vardı. <laughs> Hani öyle karışık bir durum da yok.
Evet.
Oyuncu işten eve, evden işe tarzında yaşıyor hatta.
Hı hı.
Ama bu oyuncuya hiç şans verilmedi ya. Gariplik var burada zaten.
Aynen hiç şans verilmedi. Var tabii ki.
Hani ve forvetler de dökülüyor. Hani önünde oyun mesela Balde'nin yedeğidir Lanzafeme. Oynatılmamasını kabul edersin değil mi? Balde maç falan kurtarıyor.
Aynen.
Hani bir gariplik aramazsın. Ama ne Patippa ne Mehmet Akyüz ne maç alıyorlar ne bir şey yapıyorlar.
Bak bir de Yunus Akgün'ü forveti denediler.
Ona rağmen oynatılmadı. Denediler, doğru.
Emircan, Padippa bunların hepsi oynadı.
Doğru.
Net santrafor olan Lanzafeme bir kere ilk 11'de başlamadı ligde.
Aynen.
Bak ligde diyorum. Türkiye Kupası'nı sayma zaten. Adamı resmen sahaya şey diye atıyorsun. Nasıl diyeyim sana?
Diğerleri oynamasın. Hani bu maçta aynen sakatlanırsa sakatlansın gibi tarzında.
Yok yok, yem olarak atıyorsun. Aynen yem olarak atıyorsun.
Aynen katılıyorum sana.
Bir de gelen isim zaten daha gelmedi de Ömer Şişmanoğlu da Metin Korkmaz'ın oyuncusu.
Ya bir de burada çok çok üzücü bir durum var.
Buradan olaya bak yani.
Ya Ömer Şişmanoğlu kim ki Adana Demirspor Ömer Şişmanoğlu için karıştı.
Aynen.
Çok üzücü ya.
Bir de şöyle bir durum var.
Ronaldo mu? Lewandowski mi geliyor?
Aynen.
Carlos Tevez mi geliyor? Hani iyi forvetlerden Agüero mu geliyor?
Elle tutulur birisi mi geliyor? Aynen.
Hani çok büyük bir yıldız o. Şimdi mesela Luis Figo da Real Madrid'den Barca'ya gitmiş. Barca'dan Real'e gitmişti.
Aynen tam tersi.
Domuz kafası falan fırlattılar. Hani Figo çok büyük bir oyuncuydu ama hani herkes onu bir şekilde zamanla kabullenir.
Hı hı.
Ya Ömer Şişmanoğlu kim ya? Adana ağlama diyen adamı İbrahim Akdağ ile beraber.
Evet. Başkanın burada çok büyük hatası var diyor ya, oyuncu özür diledi diyor.
Aynen öyle.
Ya oyuncu son noktaya gelmiş.
Yalan o ya. O yalan.
Parasına bakıyor. Tabii yalandan özür dileyecek.
Tabii canım aynen. Oyuncu orada canlıya bakıyor. Benjamin Franklin'e bakıyor oyuncu orada.
Aynen.
Ona aynen.
Bir de diyor sonunda şampiyon ADS. Yani sen şampiyon ADS de desen ben inanmam.
Tabii. Aynen öyle.
İşte ben para istemiyorum desen de ben inanmam. Yani oyuncu zaten bir kere yanlış oyuncu bir.
Doğru.
Hani forvet özelliği anlamında söylüyorum bunu bir. İkincisi de Adana Demirspor'a laf atmış. Affedersin aşağılamış taraftarlara bir oyuncu. Ben bu oyuncuyu zaten selam bile vermem. Başkanın yerinde olsam.
Tabii canım. Aynen öyle.
İkincisi Şimşekler grubu da dün bir açıklama yaptı.
Sert bir açıklama yaptılar Ömer için.
Ömer Şişmanoğlu ile ilgili.
Evet.
Bodrum'da kaldığı zamanla ilgili yazın. Ya Ömer Şişmanoğlu Şimşekler grubunun oraya geldiğini duyunca oradan kaçmış.
Tüymüş.
Aynen.
Tüymüş.
Şimşekler grubunun açıklaması bu. Biz tam bilmiyoruz tabii de.
Ömer Şişmanoğlu'nu Bodrum'da tatil yaptığı yere basmaya gideceklerken Ömer bir yerden haber almış. Birileri demek ki belirtti onu.
Aynen öyle.
O kişiyi de tahmin ediyorum da hani burada söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Adana Demirspor maalesef Murat Sancak yanlış kişilere güvendiği için sıkıntı çekiyor.
Aynen öyle.
Bence başkan çevresine dikkat etmeli. Çünkü Bu takım 3 yıldır dünya para harcadı ve Hatayspor Adana Demir'in harcadığı paranın onda biriyle Süper Lig'de şu an ilk 7'de 8'de UEFA'ya oynuyor neredeyse. Gaziantep'le ayrı tutuyorum. Onlar çok para harcadı.
Hı hı.
Karagümrük de gene para harcayan bir takım ama Adana Demir'den çok daha az para harcayan takımlar şu an nerelerde?
Aynen. Tabii ki öyle.
Yanlış adamlara harcanıyor çünkü para. Jonathan Legear geldi, adam 500 dakika oynamadı. Hodzic bir maça bile çıkmadı Nermin Hodzic.
Aynen. Bir de Anıl Karayer geldi. Yine Metin Korkmaz'ın oyuncusu takımdan gönderildi.
Gitti zaten. Dedik zaten yanlış transfer değil programda.
Aynen.
Adamda stoper fiziği yok. Zorla stoper oynatmaya çalışıyorlar.
Jeju geldi.
O da gitti.
O da yanlış demiştik. O da gitti. Yani buradaki sıkıntı Metin Korkmaz. Bir. İkincisi de çok büyük bir şey alındı. Yani bir kul hakkı deriz ya.
Ah mı diyorsun?
Aynı öyle bir şey oldu neredeyse. Hani Lanza Femi'nin ahı alındı. Sen burada iş çevirirsen arkadan. Şimdi bak başkan bir şey yapmadı. Bu ayrı bir konu ama sen işte adamın ahını aldığı zaman sıkıntıyı çeken o takım oluyor. Ve taraftar çekiyor.
Valla başkanın tercihlerini hiç anlayamıyorum. Mesela bak dün bir olay patladı. Komedi. Şu açıdan komedi. Sen Ümit Özat'a ikinci bir şans verdin, değil mi? Kim Ümit Özat'ı takımın başına getiriyordu kendi takımının? Adamı takımın başına getirdin, dün karpuz kesiyor.
Aynen.
Videosunu koymuş.
Daha karpuz kesecektik diyor.
Heh, aynen. Bak sen şans verdin. Piyasada bir dünya. Bizim özellikle ikinci liglerim.
Ünal Karaman'ı söyledik getirin diye.
Aynen adam gibi adam Ünal Karaman var orada mesela. Geçtim Ünal Karaman'ı. Hadi diyelim getirmek istemiyorsun.
Bak Göztepe'ye geldi, nasıl galibiyet aldı. Beşiktaş'ı kaybetti pardon, yanlış söyledim.
2-1 yenildi. Gençler Birliği'ni yendiler.
İyi oynadı diyecektim, yanlış söyledim aynen.
Ama şöyle. Mesela alt liglerde kendini geliştirmeye açık hocalar var. Ya da bakıyorsun yukarıda gene iş yapabilecek bazı hocalar var boşta olup.
Çok fazla var.
Ümit Özat'a sen getiriyorsun. İkinci bir şans veriyorsun. İnsanlar bu tür durumlarda karakterlerini belli ederler.
Aynen öyle.
Adana Demirspor'un dün karıştığı gün Ümit Özat karpuz kesiyor. Video koymuş.
Aynen öyle.
Almış eline bıçağı.
Biz ama başkanı çok uyarmadık mı? Alma dedik başkanı, bak senin başına iş açacak dedik.
Ümit Özat da Metin Korkmaz'ın şeyi, menajeri Metin.
Aynen öyle. Zaten o yüzden Lanzafem'i oynatmadılar. Yani olay zaten belli değil mi?
Aynen öyle.
Taraftarlar zaten buradan anlasınlar. Geçen sezon da Uğur Tütüneken'e çok fazla destek verdi. Yanlış dedik, gönder.
Tabii.
Sen bile bana katılmıyordun biliyorsun o zaman.
Bir ara.
Taraftar acayip tepki gösteriyordu bana. Ne oldu sonucunda? Biz her takımın menfaati için söylüyoruz. Bu konuyu da açıkladık. Lanzafeme konusunu. Ve Adana Demir'in ne kadar sıkıntıda olmasını, yani daha doğrusu neden sıkıntıda olduğunun da gerekçesini açıklıyoruz. Metin Korkmaz bize göre. Metin Korkmaz'ın olduğu yerde ot bitmez.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Ot bitmez yani.
Çok net. Ya bir de bir Ömer Şişmanoğlu için Adana Demirspor gibi bir kulüp karıştı. Bence çok üzücü bir durum ya.
Aynen. Bir de şöyle bir durum var. Sen Lanzafeme'yi oynatmıyorsun. Eze'yi transfer ediyorsun. Ve Ömer Şişmanoğlu'nu alıp oynatacaksın ilk 11'de. Var mı böyle bir dünya? Nasıl bir dünya yani bu?
Tabii. Aynen öyle. Ömer Şişmanoğlu'nun kendine bir yararı yok ki.
Bu oyun olmadığını görmek için. Aynen öyle.
Tamam geçen sene geldi Erzurum'a 6 tane falan gol attı da. Hani Ömer Şişmanoğlu bugün Adana Demir'de oynar gelir takılır. Seneye başka takıma gider. Ömer Şişmanoğlu'da istikrar yok.
İstikrar yok.
Beşiktaş'ta geldi.
Tam onu diyecektim. Geldi ne yaptı?
Değerini bilemedi. Takıldı İstanbul'da yani hiçbir şey yapmadı.
Peki sen Adana Demirspor'un bundan sonraki yol haritasını nasıl görüyorsun? Ben başkanın geri döneceğini düşünüyorum.
İkimizin de ortak görüşü, dün konuştuk zaten.
Onu söyleyeyim. Bence başkan bir nabız yokluyor şu an.
Baskılara dayanamayıp geri dönecek. Aziz Yıldırım'ın zamanında yaptığı gibi.
Bence geri dönecek. Ama başkan geri dönecekse yanındaki fazlalıklardan kendini kurtarması lazım. Yanlış adamları savunuyor. Bir gariplik var orada.
Kesinlikle yanlış insanları savunuyor. Adana Demirspor'un çıkış yolu belli. Murat Sancak kalması lazım. Ki kalsa da yine bir şey daha var. İki tane deplasmanı var. Boluspor ve Adanaspor. Bu iki maçtan 6 puan çıkarması lazım.
Adana'yı deplasman sayma da hani kağıt üstünde diyorsun.
Ya sonuçta olsun örnek aynen.
Doğru.
Bu iki maçtan 6 puan çıkarması lazım. Hani bak Murat Sancak kalsa da diyorum bunu.
Tabii.
Çıkarması lazım. Eğer çıkaramazsa Adana Demirspor'un 2-2 şansı sıkıntıya girer. Bak ben Adana Demirspor'un direkt çıkacağını söylememe rağmen bunu söylüyorum.
Çıkacak dedin. Aynen.
Çünkü neden? Objektif olmam gerekiyor.
Takım karıştı bir de ya şu an.
Aynen objektif olmam gerekiyor. Şimdi ben bu durumu ortada görüp diyebilir miyim bu takım çıkacak diye 2'den? Bana affedersin kafanda sorun mu var derler.
Bir de bak bana şu çok saçma geliyor. Daha Murat Sancak geçenlerde demedi mi kulübü AŞ yapmak istiyoruz. Bir yapı oluşturmak istiyoruz.
Aynen.
Bir mağlubiyet alındı diye. Neden takım hemen karışıyor? Bursaspor kötü bir takım değil ki. Tamam biz de o maçta Adana Demirspor net favori görüyorduk ama Bursaspor sezon başından beri kaç tane takımı ezdi geçti.
Hı hı. Aynen.
Samsun'u 3-0 yendi. Bak ben sezon başından beri ne diyorum? Samsun ilk ikiden çıkacak değil mi? Benim ilk ikiden çıkacak dediğim takımı ezdi 10 kişiyle. Son yarım saat 10 kişi oynadı.
Hı hı.
Bursaspor boş bir takım değil ki.
Aynen.
Olabilir. Herkes herkese yeniliyor. Ama bir mağlubiyetle neden bir takım bu kadar karışıyor?
Ya başkan biraz da
Neden bu kadar çok yanlış hamleler yapılıyor? Kulübün içinde sağlam bir toplantı yapılır. Oyunculara bir gözdağı verilir. Ultimatom verilir.
yanlış insanlar kesilir kulüpten.
Şu an boşta iyi hocalar da var. İlhan Palut gibi.
Hı hı.
Ha Cüneyt Hoca ile olmuyor mu? Getir İlhan Palut'u takımın başına.
Aynen.
Bir de yönetimin burada da şöyle bir hatası var. Cüneyt Dumlupınar'la bence oyuncular arasında hoca oyuncu ilişkisi yok. Biraz enseye şaplak durumu var benim gördüğüm.
Hı hı.
Bu da yönetimden kaynaklandı. Sezon başı kampında Cüneyt Hoca'ya ben bakıyorum daha yazın. İlk herkes Cüneyt Hoca ile beraber böyle el ele kol böyle şey yapıyorlar.
Hı hı.
El ense falan resimler.
Aynen.
Hoca ile oyuncular arasında bir mesafe olması lazım.
Mesafe yok.
Hani hocanın gerekiyorsa döveceği, seveceği hani gerektiğinde de.
<laughs> Aynen. Döveceği derken azarlama anlamında.
Ya döveceği derken ya şey yani eline sopa alıp demiyorum <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Örnek anlamında.
Hani şey eli maşalı anlamında nasıl belli bir mesafe olmaları gerekmiyor mu aralarında?
Aynen. Tabii lazım.
Hani şu an ben görüyorum oyuncularla hoca arasında son dönemde o sezon başından beri başlayan olay resmen enseye şaplak durumu var benim gördüğüm.
Hı hı.
Hocanın da bir ağırlığı kalmamış. Bu net.
Aynen öyle. Valla Adana Demirspor'u çok kritik maçlar bekliyor. Bak şimdi öncelikle bu hafta sonu Boluspor maçı var. Onu zaten TFF 1.
Tabii.
programında konuştuk.
Aynen konuştuk, oradan izleyebilirsiniz.
Görüşlerimizi izleyebilirsiniz. Boluspor maçından sonra Ankara Spor maçı var. Ankara Spor maçından sonra Adana Demirspor'u çok zor bir fikstür bekliyor.
Ankara'yı her türlü yenerler de Bolu Adana derbileri kritik.
Geleceğim şimdi bak. Ankara Spor maçından sonra çok zor bir fikstür bekliyor. Öncelikle Adana Spor deplasmanı, ardından Adana'da Altay maçı iç sahada, ardından İstanbul'da Ümraniye deplasmanı, Ardından sahasında Bandırma zorlu bir rakip.
Samsun'a gidiyor Mart'ta.
Ardından Samsun deplasmanı. Ardından evinde İstanbulspor maçı.
Kritik maçlar var.
Ve ardından Eskişehir maçı geliyor. Ama Eskişehir maçını geçiyorum. İki tane de kritik maç geliyor. Keçiörengücü Akhisar. Akhisar diyorum. Evet, Akhisar.
Akhisar. Her takım güçlendi bir de belli ölçüde.
İşte yani Adana Demirspor için niye söylüyorum bunları biliyor musun?
Çoğu takım güçlendi.
Şimdi Bolu maçını diyelim kazandığını farz edelim. Ankara maçını saymıyorum. Güç dengesi anlamında.
Kazanır o maçı bir şekilde.
Kazanacağını düşünüyorum.
Ben de.
Ama ondan sonra Adana 1, Altay 2, Ümraniye 3, Bandırma 4, Samsunspor maçı 5. Bu 5 maçın 2 maçı da katalım.
Kritik maçlar var.
Bolu'yla Ankaraspor'u 7 maç. 7 maçtan en az 6 galibiyet alması lazım. Bir maç puan kaybını da Samsun maçına bırakıyorum.
Şart, evet. Olabilir. Doğru diyorsun.
Başka bırakmıyorum yani.
Katılıyorum sana.
Telafisi yok. 7 maçın 6'sını alması lazım. Adana Demirspor'un düzelme şifresi oynayacağı 7 maçın hafta sonundaki maç da dahil, Bolu maçı dahil 7 maçın, yani Bolu'dan sonra 6 maçın da dahil toplam 7 maçın 6'sını kazanması lazım. 6 maçta, yani daha doğrusu 7 maçta en kötü 18 puan alması lazım.
Artık söz Adana Demirspor'un yönetiminde ve futbolcularında. Şu açıdan ben Murat Sancak'ın geri döneceğini düşünüyorum. İstifa etmeyecek bence. Bana öyle geliyor.
Futbolcular da destek verdi bugün Murat Sancak'a.
Aynen doğru diyorsun, internette, sosyal medya hesaplarından. Adana Demirspor'un yapması gereken birlik olmak. Adana Demirspor zaten bu sezonda çıkamazsa yanar. Onu söyleyelim. Şu açıdan yanar.
Yandı zaten ilk yani.
Kulüp maddi anlamda büyük sıkıntıya girer. Çünkü seneye zaten 4 takım yukarıdan, aşağıdan 3 tane sağlam takım gelecek.
Hı hı. Aynen.
Adana Demir ne yapıp ne edip çıkmak zorunda. Son olarak da sana şunu söyleyeceğim. Kendi adına Adana Demirspor penceresinden bakarak hani onu söylüyorum. Başkanın Bursaspor'la da alakalı bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Evet, bizi yendiler. Tebrik ediyoruz. Fakat kendi iç işlerine baksınlar. Bursaspor'a ben haciz göndertmedim dedi.
Hı hı.
Bize borçları var dedi.
Ben onu anlamadım o konuyu. Ne borcu acaba bu?
Oyuncuyla falan alakalı herhalde.
Bilmiyorum, anlamadım.
Satışlarla alakalı. Başka ne borcu olacak yani <laughs> kulüplerin birbirine.
Ben de anlamadım. Hayır, şöyle bir şey var. Adana Demir Bursaspor futbolcu aldı mı Adana Demirspor'dan şu son zamanlarda bakıyoruz, yok.
2 milyon TL'ye yakın bir paradan bahsediyor. Vallahi düşünmeye çalışıyorum.
İşte hani ben o konuyu anlayamadım hani.
Aklıma taraftarlar bizi bilgilendirir.
Taraftarlardan bilgi bekliyoruz bu konuya ilgili. Ben ondan da bilgisi olduğunu düşünmüyorum zaten. Hani bu borcun daha çok yönetim tarafında kaldığını düşünüyorum.
Bursa'nın Adana Demir'den aldığı bir oyuncu mu?
Aynen. Yani zaten borç böyle olması lazım. Başka nasıl borç olacak?
Tabii canım, başka olmaz da geçen sene falan olabilir o zaman.
Şimdi geçen sene bakıyorum yok ama.
Ya da daha önceki senelerden demek ki.
İşte daha önceki...
Ha bir de son olarak şunu da soracağım. Zubas'ın gitme durumu var.
He, aynen.
Muhammed Şengezer gelecek. O da Metin Korkmaz'ın oyuncusu.
Çok güzel bir noktaya vurgu yaptın. Çok güzel bir noktaya vurgu. Muhammed Şengezer gelecek bir, ikincisi Berk Yıldız gelecek diyorlar. Ben şunu anlayamadım. Ya ben Berk Yıldız'a acayip karşıyım. Adana Demirspor taraftarının da korumasına karşıyım. Ya niye koruyorlar bu adamı? Ya bu adam para için geliyor bu takıma zaten. Yani şöyle Adana Demirspor'u sürekli övüyor ya.
Ya her takıma para için gidiyorlar zaten de.
Yok yok. Şöyle örnek vereceğim. Hani sürekli Adana Demirspor'u övüyor ya. İşte yanımızda diyor Murat Sancak. Ya kardeşim sana bana bu kadar para versen ben de o takımın yanında olurum.
Futbolcu olarak söylüyorum.
Sana şu açıdan katılıyorum. Berk'in elinde Süper Lig'de oynama şansı vardı. Hiç kullanmıyor ya.
Aynen ya, bir de Berk Yıldız geçen sezon Adana Demirspor'da bir tane maçı iyi oynadığını bana taraftar söylesin.
Taraftar da şöyle düşünüyor.
Tamam diyeceğim.
Volkan varken oynayamıyordu. Bu takımda oynayabilir.
Oynayamaz. Berk Yıldız bu takımda oynayamaz.
Ama
İlk oynasa bile ilk 11'de hiçbir şey vermez.
ondan daha iyi olan Emircan hiç oynamıyor son maçlarda.
Aynen. Ya Berk Yıldız'dan bir şey olmaz. Ben tekrar söylüyorum. Ben sana şunu söyleyeyim. Ben geçen hafta mı ya da 2 hafta önce mi ne sana soru sordum özellikle. Sence sen Berk Yıldız'ı şu anda şampiyon oynayan takımlarda, playoff oynayan takımlarda ben hiçbirinde ilk 11'de oynatmam dedim.
Hiçbirinde 11'de çıkamaz.
Sana da sormuştum, çıkamaz.
Çıkamaz zaten. Çıkamaz. Zaten çıkamaz ki.
Adana Demirspor'un böyle oyuncuya ihtiyacı yok.
Kimi kesecek ki? Giresun'da Caner Hüseyin Bağ oynuyor.
Aynen. Tuzla'da Ahmet Yazar Puçko oynuyor.
Serginho oynuyor. Samsun'da Yasin'le Burak Çalık.
Burak oynuyor. Tuzla'da Ahmet Yazar'la Puçko oynuyor.
Puçko. Onur Ayık var zaten.
İstanbulspor'da Roka'yla şey oynuyor.
Abazay.
Abazay oynuyor. Yok yani, anladım, çok gereksiz bir transfer.
Kesemez. Hiçbirini kesemez.
Bak sana şunu söyleyeyim. Kulübe için de gereksiz bir transfer.
Adam var zaten orada Adana Demir'de.
Gerek yok yani. Ben cidden söylüyorum.
Aynen katılıyorum sana. Başka eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Adana Demirspor Kulübü için hayırlı olsun diyelim. Şöyle hayırlı olsun dileyelim.
Aynen öyle.
Yani hayırlısı olsun dileyelim.
Hayırlısı olsun diyelim.
Başkanın istifası hayırlı olsun demiyoruz.
Ama ikimiz de başkanın istifa etmeyeceğini düşünüyoruz.
Ben etmeyeceğini düşünüyorum. Hatta başkanın geri döneceğini ve bu geri dönmenin de takımı ateşleyeceğini düşünüyorum. Hani böyle bir moral, gaz olacak diye düşünüyorum.
Kelebek etkisi diyorsun.
Kenetlenme olacak. Aynen öyle. Ama yine söylüyorum. Adana Demirspor'un düzelme şifresi 7 maçtan 6 galibiyet.
Aynen öyle. Zaten Adana Demirspor arada kayıplar yaşarsa ilk iki çok zora girer.
En az 6 galibiyet. Aynen öyle.
Samsunspor zaten şu an fena morallendi, ivmelendi.
Hı hı.
Giresun'da takılmıyor. Elindeki iyi 11'i ve belli yedekleri var. Hani Adana Demir'e göre dar bir kadrosu var.
Aynen.
Adana Demir bir de çok cepten yedi. Hataya tahammülü kalmadı. Bakalım zaten pazartesi gününden itibaren yine sonuçları konuşacağız.
Aynen öyle.
Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Taraftarlardan da forma bekliyoruz.
Aynen Adana Demirspor taraftarlarından forma rica ediyoruz.
Çok Aynen çok fazla bizi destek veriyorlar ama forma da bekliyoruz.
Burada sergilemek istiyoruz çünkü. Aynen.
Programda kullanmak için Giresun'dan geldi, Samsun'dan geldi, Ümraniye'den geliyor.
Samsun'dan, Ümraniye'den geliyor.
O yüzden Adana Demirspor taraftarlarından da bekliyoruz. Çok fazla özel program yapıyoruz.
Rica ediyoruz.
O yüzden kullanmak için sizlerden bekliyoruz. Gönderen kişinin de ismini zaten programda söyleyip teşekkür de edeceğiz ayrıca. Onu da söyleyelim.
Aynen öyle.
Adana Demirspor için hayırlısı olsun. İnşallah çok fazla ortalık karışmadan durum belli olur. İnşallah hayırlı nokta sağlanır. Durum ortaya çıkar, orta yol bulunur.
Orta yol bulunur.
Bakalım ne olacak? Pazartesi günü zaten TFF 1.lig sonucunu biz konuşacağız.
Ekstra bir gelişme olursa zaten konuşuruz burada.
Ekstra bir gelişme olursa özel programda Adana Demirspor'u konuşuruz ama ekstra bir durum olmazsa sadece TFF 1.lig programında Boluspor maçının sonucunu ve bu son gelişmeleri konuşacağız.
Aynen.
Ama çok fazla gelişme olursa bu son gelişmeleri özel programda konuşacağız.
Değiniriz. Biz çünkü gelişmelere göre konuşuyoruz. Mesela bazı takım taraftarlarından tepki alıyoruz. Neden hep aynı takımlara haber oluyor diye, hani program oluyor diye ama hep belli takımlarda mevzular çıkıyor sürekli bir anda.
Aynen. Bak bu hafta hatta 2 gündür Balıkesir'de hareket oldu. Hemen özel program yaptık.
Doğru.
Transferleri konuştuk.
Aynen öyle.
Bol bol da destek bekliyoruz Adana Demirspor taraftarından. Abone olmayan herkesin abonelik ardından beğeni ve yorum bekliyoruz. Katıl butonumuza da tüm takım taraftarlarından ve öncelikle tabii ki Adana Demirspor taraftarlarından destek bekliyoruz.
Ve sosyal medya hesaplarımız başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da bizi takip etmenizi bekliyoruz.
Twitter'dan da.
Tekrardan herkese iyi seyirler diliyorum. Adana Demirspor'da Boluspor maçında başarılar diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.